Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere kereviz nasıl soyulur onu anlatacağım. Aldığımız kerevizin eğer varsa önce baş kısmını kesiyoruz ve ardından keskin bir bıçak yardımı ile yukarıdan aşağıya doğru çok kalın olmayacak şekilde kabuklarını kesmeye başlıyoruz. Bazı kerevizler daha sert olabiliyor. O yüzden keskin ve büyük bir bıçak kullanmanızda fayda var. Gördüğünüz şekilde yukarıdan aşağıya doğru olan hareketlerle kerevizin yan kısmındaki kabukları tamamen soyuyorum. Mümkün olduğunca ince kesin, kerevizin etinden çok fazla kesip ziyan etmeyin. Kenar kısımlarını soymayı tamamladıktan sonra en son kerevizin altında kalan kök kısmını keseceğiz. Kök kısmını keserken şöyle düz kesikler şeklinde indiriyorum. Ardından şöyle göstereyim size. Kenarlarını temizledik ve kök kısmının bakın şöyle girintilerde kabukları kalıyor. Oraları da bıçağı üçgen şekilde kullanarak iki taraflı kesik atıp oraları üçgen olarak çıkartıyoruz ki böylelikle kerevizin etinden çok fazla ziyan etmemiş oluyoruz. Bu şekilde kök kısmında kalan kabukları da temizleyeceğiz ve sonrasında kerevizimiz artık kullanıma hazır olacak. Zor gibi görünse de aslında çok kolay ve pratik kereviz soyması. Ama dediğim gibi keskin bir bıçak kullanın ve mümkünse soyacak kullanmayın. Çünkü sert olduğu zaman soyacakların gücü yetmeyebiliyor kerevizin kabuğunu soymak için. Taze kereviz sapları nasıl saklanır onu öğrenmek isterseniz eğer sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca birkaç tane de kereviz ile yapılan tarif bırakıyorum yine sağ üst köşeye. Onları da oradan izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.